Aslında bugün burada bambaşka bir konuşma yapmak istiyordum. Hukukun üstünlüğünden, demokrasiden, ağzımızdan hiç düşürmediğimiz insan haklarından bahsetmek istiyorum. Lakin beni getiren aracın yanlış bir yerde indirmesi sonucu gördüğüm manzaradan sonra söylesem kâr etmiyor, sussam gönlüm razı değil çerçevesinde birkaç kelam etmek istiyorum. Ülkemizde on binlerce insanımızın katledilmesine vesile olan, hem ülkemizde hem de Avrupa'da terörist olarak ilan edilen bir terör örgütünün elebaşının tam da Avrupa'nın göbeğinde, burada posterinin açılmış olmasından sonra burada ne söylersek hiçbirinin kâr etmediğini anlaşacağız. Şöyle düşünelim. Siz Türkiye'ye bir ziyaret yapsanız ve Avrupa'nın terörist olarak gördüğü bir organizasyonun bu denli bir propagandasının olduğunu görseniz ne yapardınız? Eminim ki bu gök kubbeyi başımıza yıkmaya kalkardınız. Ama biz onu yapmıyoruz. Sadece hakikatleri söylemek zorundayız. Biz birbirimize karşı açık, şeffaf ve samimi olmak zorundayız. Avrupa Konseyi'nin biz misafirleri değil, ev sahipleriyiz. O günden bugüne konseyin kurulmasına vesile olan hiçbir ülke yok ki Avrupa Birliği'nin dışında olsun. Lakin Türkiye Cumhuriyeti hala kabul edilmemiş. Siz bunu adaletli bir şekilde gereğini yapmadıktan sonra burada söylediğimiz, söylenen hiçbir sözün Türkiye'de ne halk tarafından ne de siyasetçiler tarafından ciddiye alınacağını mı zannediyorsunuz? O yüzden ülkemizin etrafındaki bu ateş çemberi, dünyanın, Orta Doğu'nun yaşadığı bu süreçte bizim ne kadar Avrupa'ya ihtiyacımız var ise Avrupa'nın da en az o kadar bize ihtiyacı var. Biz bu ikircikli tavırdan kurtulup samimi, objektif ve söylediklerimizin karşı tarafta tesir etmesini istiyor isek demokraside ve eşitlikte ortak noktada buluşmak zorundayız. Hepinize saygılar sunuyorum.